on üç yaşındaydım. Ortaokula gidiyordum. Babam öleli iki sene olmuştu. Fakir düşmüştük. Bir evin iki odasında kalıyorduk. Annem terzilik yaparak evi geçindirmeye çalışıyordu. Kitaplarımın çoğu eksikti. Hatta okul çantam bile yoktu. Bayram geldi. Annem zar zor bir ayakkabı aldı. Bir pantolon, bir de gömlek dikti. Bayram sabahı erkenden kalkıp giyindim. Arkadaşlarımla, iki arkadaşımla sözleşmiştim. Onlar gelecekti. Onlarla beraber bayram yerine gidecektik. Annemden para istedim. Annem, para yok ki oğlum dedi. Çok sinirlenmiştim. Arkadaşlarıma ne diyecektim ki? Param yok, onun için bayram yerine gidemeyeceğiz mi diyecektim. Giydiğim her şeyi yırtarcasına üzerimden çıkarttım ve duvarlara fırlattım. Annem çok üzülmüştü. Kadıncağız çok üzülmüştü. Dur oğlum dedi. Çantalarını karıştırdı ve çantaların birisinden bir lira buldu. Al dedi. Al bak, bir lira yetmez mi? Bir lira o zamanlar için büyük paraydı. Parayı aldım. Kıyafetlerimi tekrar giyindim ve arkadaşlarımı beklemeye başladım. Arkadaşlarım birazdan geldiler. Arkadaşlarımı annem hoş karşıladı, öptü, sevdi. Onlara şeker ikram etti. Hadi dedi, hadi bayram yerine gidin. Neşeli bir şekilde evden çıktık. Bayram yerine doğru koşmaya başladık. Tam köşeyi dönerken kafamı çevirip baktığımda annenin, annemin gülümseyerek bana el salladığını gördüm. Bir an durdum ve arkadaşlarıma dönüp ben gelmeyeceğim dedim. Onlar, onlar sebebini anlayamadılar. Hatta bir tanesi, he, paran yok da onun için gelmiyorsun değil mi diye dalga geçti. Elimi cebime attım. Bir lirayı göstererek işte para dedim. İşte ama gelmek istemiyorum. Beni öylece bırakıp gittiler. Ve bir kaldırımın kenarına oturup hüngür hüngür ağlamaya başladım. Bu şekilde eve gidemezdim. Kafama göre bütün sokaklara dalıp doya doya, doya doya ağladım. Ağladım, ağladım. Ve ağlamam bittiğinde eve döndüm. Annem meraklı bir şekilde kapıyı açtı. Oğlum dedi, neden gitmedin?
Canım istemedi dedim. Ve elimi cebime attım, parayı çıkardım, al anne dedim. Annem parayı aldı, masanın üstüne koydu ve bana sarıldı. Ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ama ben, ama ben ağlamıyordum artık. Çünkü dışarıda doya doya ağlamıştım. Annemi öptüm, öptüm. O beni göğsüne sıkıştırdı, göğsüne soktu. Uzunca bir süre böylece kaldık. Ve ben, ben artık hiç üzülmüyordum. Çünkü bayram yerine gidemeyen ve bunun için üzülen bir çocuk olamazdım. Ben kocaman bir ortaokul öğrencisiydim. Ve ben artık olgun bir adam olmuştum.